Fortnite'dayız gördüğünüz üzere. Bu aralar Fortnite'a niye ki? Şu ikisi girse yeter. Bir dakika, şimdi bu 1800 ekle. Ya 1200'ü çık. Şimdi dur ya, şunu alayım ya. Yeni gelen vermiyor acaba? O paketi alacağım ama ya. Bir dakika ya, edit aim map. Arkadaşlar bugün aim'le editimi ya nasıl diyeyim düzeltmek istiyorum, daha güzel. İşte memnun değildir. Niye abi? Aleyküm selam canım. Oluyor işte. Ya. Ne nereden? Oğlum çok bir şeyim yok ya. Ayağım öyle bir ağrıyor ki. Baş parmağım yamulmuş sanki. Dur bir ince bir kız karakter alalım. Oğlum şimdi şu motorun bakımına gidiyorduk. Ali'nin çalıştığı yerde bakıma gidiyorduk, tamam mı? İşte gittik. Oğlum dönüşte bir tane yaşlı teyze. Bize yeşil ışık yandı, biz geçiyoruz, tamam mı? Önümüze atlamasın mı? Yaşlı teyze geldi, önümüze atladı. Ama motor yere düştü. O an dedim abi ben net gittim. Ayağım net kırıldı dedim. Sana öyle söyleyeyim. Bir acıdı, ben ilk defa motordan düşüyorum. Ama böyle bir ağrı yok. Anlatamam sana. Perşembe günü konuşuruz.
Duo değil. Abi var ya ama güzeldi la. Yine bineceğim. Ama abi edit yapamıyorum. Ya telefon işte sıcaktı, tamam mı Ali? Böyle nasıl diyeyim? Evden daha sıcaktı telefon. Bir evi ısıtırdı. Bu bizde bir tane soğutucu var. Nasıl diyeyim? Ona geldi. Biz ben aç amcaoğlu. Ali direkt bana koştu ama. Dedi oğlum sana bir şey olsaydı o kadını öldürürdüm falan dedi. Hiç deme abi, böyle bir şans yok. Aa, pingim çıktı. Yayın gözükmüyor abi. Pingim de çok iyi ya şu an. Oğlum yayını kapattım, bir edit yapıyorum. Ha, görüyorum görüyorum. Şimdi bir yayını kapatır bir daha açarım. Sen ne yaptın bugün? He, haberim var, onu duydum. Abo bir pingim çıktı. Ne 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 ne? Valla çok kötüyüm ya. Nazar ettiler oğlum ya. Dur şöyle.
Zor oğlum. Bizde kalma biraz zor. İşte burayı da hiç sevmiyorum amcaoğlu ya. Oğlum ben kötü düştüm. Sen bisikletle düşüyorsun. Senin dizin tek kanamış. Ben gelir onu iyi bir tokatlarım oğlum. Ben görürüm onu. Alo. Aleyküm selam. Bura nere amcaoğlu? Ben şükür şükür. Aa işte en kötü olduğum yer. Yok lan. Dizimle çenem şişti. Annengil gelmedi. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Bir daha açacağım, haberiniz olsun.